Deniz. Abuba. Evet. Gel gidelim. Gel. Gel gel gel. Aferin sana. Gel. Gel. Aferin sana. Gel. Yapacağız gel. Yapacağım sana. Gel. Merhaba. Merhaba. Hay bay. Evet. Gel. Aferin sana. Gel. Gel gel. Yoruldun mu? Deniz, yoruldun mu? Bip bip yap. Bip bip yap. Otobüs geldi, durakta durdu. Bip bip. Otobüs geldi, durakta durdu. Bip bip. Bip bip yap. Evet. Gel. Deniz gel. Aferin sana gel. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Gel. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Deniz. Bip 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 gel. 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 Gel bebeğim. Otobüs geldi. Durakta durdu. Bip bip. Gel gel gel. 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 Bak. Gel buraya. Gel. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıt. Gel. Gel. Aferin. Hı, gel. Kucak kucak gel. Gel kucak kucak kucak. Evet gel. Gel kucak kucak yapacağım gel. Gel kucak kucak yapacağım gel. Bak bak bip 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 bip. Aferin sana. Aferin sana gel. Bip bip. Bip bip. Bip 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 bip.